Şimdi biraz sessiz olun. Uyumak basit, unutmak zor. Dilerim aşk sana yolluk olur. Beni unutursan bunu bana da bir anlat.
Bu mu yani?
Belki karanlığa pusulam olur.
Keşke evet desen.
Kırılıyor sabrım, fay attı. Sana ne yaşattım, bunu yaşattın.
Hayır.
Anlaşıldı, tamam.
Ne anlaşıldı ne tamam ne?
Ve kır bahçelerine benzeyen evimin bu gece bir yerine taş attı.
Ben sana zaten daha önce söylemiştim ya.
Daha bu yüzle tanışmadım.
Senin bu turistik seyahatin bir gün biterdi.
Her kare git sana akar kanım. Ben kimseye bu denli yakışmamışken sana yakışmadı.
Tamam işte. Gözündeki sır perdesi aralandı. Bütün rüya da bitti. Turistik gezi de sona erdi.
Dur.
Tamam mı?
Zararım kendime dokunamam
Bu.
Bu mu son sözün?
asla biliyorsun.
Evet bu. Yüzüğü de çöpe atarsın.
Kırgınım ne olur bilinmez ama gözümden yaş diye düşüyorsun.
Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşları dolar. Hatıralar beni de ağlar. Neredesin ay yüzlüm? Karakollar mı kuruldu? Kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün.